Hepinize merhaba dostlarım. Bugün sizlerle Minecraft'ta SKYWARS oynuyoruz. Bu video arkadaşlar beğenmeyi unutmayın, yorum atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar uzun olabilir. Abone olup bildirimleri de açmayı da unutmayın. Bu video uzun sürebilir arkadaşlar, haberiniz olsun. Hadi gelin oyunumuza geçelim. Bakalım şöyle. Alalım abi bunları. Hop hop. Aldık bunları da. Şunu şöyle şöyle. Bayağı setimiz güzel. Şu anda yani. <clears throat> Bu arada arkada müzik çalacak oluyor, haberiniz olsun. Çünkü şöyle diyeyim. Tamam. Ama canı sıkılmasın çünkü uzun bir video olacak dediğim gibi. Sizlerin canı sıkılmasını istemem açıkçası. Hadi bakayım. Kardeşim sana bunu giydireceğim. Bunu giydireceğim. Bunu giydireceğim. Zombicim dur. Lütfen aşağı düşme. Dur abi. Sen şuradan gel. Gel abi, gel gel. Hop. Hadi bakalım. İnşallah güzel bir oyun olur dediğim gibi. Hop hop. Zombimiz düşmesin aman aman. Düşme zombicik lütfen. Hayır, ölmek istemiyorum. <gasps> Abi oraya koyulmuyor mu blok ya? Oraya koyulmuyor yani, benim suçum yok. Oraya koyulsaydı ben kaçmıştım şu an. Vallahi kaçmıştım. Şöyle hemen chestleri şöyle hop hop hop. Bu arada arkadaşlar yani SONOYUNCU'da reklam falan yasak diyorlar ama yasak değil yani, daha bir şey bilmiyorlar. Sonra diyorlar. Boş boş konuşuyorlar ya valla. Daha kuralları bilmiyorlar, SONOYUNCU oynuyorlar. Valla. Şunları alalım. Evet güzel. Gel abi. Atamadı enderpearl'ü, güzel. Senin botun yok mu benim gibi? Çıkmamış bunda da bot. Şöyle şöyle şöyle. <clears throat> Bunları bu arkadaşa giydireceğim ama. Gel kardeş, senin kılıcı bu olacak. Tamam mı? Bu olsun sende. Bu olsun. Ben de bunu kendim giyeyim. Tamamdır. Sen nice'sın kardeşim. Sen nice, good job. Gel bakalım.
Şöyle şöyle şöyle. Hop hop hop. Şimdi o zombi nasıl gelecek buraya? İnşallah ışınlanabiliyorlardır ya. Vallahi güzel olur ışınlanırsa. Bu arada iki şunu almak istiyorum. Şöyle. Sen ne yapıyorsun kardeşim? Vallahi adam kafayı yemiş. Kendi kendine bir şeyler yapıyor. Hop, şu ateş direncini içmek istiyorum. Hop, 2, hop, hop. Tamam. Şimdi yolumuzu yapalım. Oyunun sesini biraz kısmak istiyorum. Bu arada kullandığım texture pack. Bu Huawei pack yani, haberiniz olsun. Zaten herkes bu texture pack'i biliyordur diye düşünüyorum. Ya bu video arkadaşlar uzun olacak. Ya <clears throat> akşam atılacak büyük ihtimalle bu video. Bak zombi orada kalmış abi ya. Sen niye gelemiyorsun? Vallahi kötü oldu gelememesi. Vallahi adamla teke tek kalmışım. O yüzden hemen şuraya atacağım abi. Çağır abi bunu. Dur abi. Abi ya oku varmış. Vallahi oku varmış. Helal olsun. Yani bu video arkadaşlar akşam böyle gece yatarken izlenecek tadım videosu yani. Ya bilmiyorum 10 dakika da olabilir ama 10 dakika her türlü geçmiş olacak yani. 11 dakika falan olur büyük ihtimalle. Hadi bakayım. Bu arada arkadaşlar video paylaşmayı unutmayın yani. Böyle daha fazla videolar istiyorsun. Bu arada arkadaşlar kanal konseptini şöyle değiştiriyorum. Arada sırada oyun videoları olacak. Arada sırada çekilişler olacak. Yani abone çekilişleri, haberiniz olsun yani. Bu arada buraya kadar izleyenler, ben izledim yazarsa onlar arkadaşlar abone olacağım yani. <clears throat> Videonun oralarına kadar izleyenlere tabii ki de. Lan oğlum bu nereden geldi? Valla yani Minecraft videolarımız izleniyor fakat yani inşallah bu da izlenecek. Fakat yani videolar yani 500-600 izlenme oluyor. Yani o yüzden kanal aktifliğimiz güzel yani. Benim normalde bütün videolarım 500 falan izlenmesi gerekiyor. Yani büyük kanallara baktığımda onlar böyle yani 3000 falan izleniyor. Hop şunu bırak abi. Hop, tamamdır. <clears throat> Hop şöyle. Bu arada arkadaşlar Discord'a gelmeyi unutmayın. Etkinlikler yapıyoruz, haberiniz olsun. Ne etkinlikleri? Efsane etkinlikler var arkadaşlar. Yani haberiniz olsun. Şöyle şunları da alalım. Hop tamamdır. Şunu şuraya, bunu buraya. Gel abi, inşallah giderim. Ayrı ya. Aha vallahi gittim. What the fuck? What the fuck? Abi lan buraya düştük de. Burası bizim için kötü olabilir. Şöyle hızlıca geçiyorum o yüzden buraları. Gel abi. Hop uçağı bunu. Hop bunu da yiyeceğim şimdi. Bunu da yiyorum. Abi dur ya. Sen kimsin? Dur. Ya. Oğlum ben niye Ender Pearl attım ki buna şimdi? Neyse. Kaç. Bizi kesecek şimdi. Vallahi adamda bir şey var gibi ya. Vallahi adamda bir şey var ya. Vallahi var. Oradan müzik sesi geliyor mu hiç fikrim yok. Yani inşallah geliyordur. Ben dinliyorum ama kısık bir sesle dinliyorum. Şöyle bakalım arkadaşlar. Bu arada kesersen atacak mısın falan diyorlar. Kesersem arkadaşlar atacağım yani, sıkıntı yok, pardon. Siz keserseniz atacağım yani, sıkıntı yok. <clears throat> Hiçbir sıkıntı yok yani. Salmanıza gerek yok yani ama salanlara da teşekkür ediyorum. <clears throat> Oğlum hiç güzel bir şey çıkmadı ya. Ender Pearl çıksaydı bari. O yüzden bu el böyle trolleyeceğim yani. Troll yapı yapacağım. Hop şunları al abi. Tamamdır. Abi bu ne ya?
Valla ortaya gitmek için şöyle atıyorum. Çünkü adam geliyor yani. Ağzımıza vurmadan hemen şöyle alabildiğim kadar item alıyorum. <clears throat> Bakalım şurada da bir itemler var. Şu. İyi abi. Büyük ihtimalle alacak ama. Lan oğlum ya. Oğlum sen bu bileziği kim koyduysa var ya, onu öldüreyim. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. İnşallah beğenmişsinizdir. Kaç dakika oldu bilmiyorum fakat görüşürüz ve bay bay. Abone olmayı unutmayın.